Benim adım Berke, Bursa'da yaşıyorum. Yıldırım İlkokulu 4. sınıfı öğrencisiyim. Futbol oynamayı ve spor yapmayı çok severim. Ayrıca proje etkinliklerine katılmayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Begüm. 4. sınıf öğrencisiyim. Bursa'da yaşıyorum. Resim yapmayı çok seviyorum.
Değilim. Yıldırım İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bursa'da yaşıyorum. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben İlknur. Bursa Yıldırım İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Yapmaktan hoşlandığım etkinlikler resim yapmayı, müzik dinlemeyi, oyun oynamayı çok seviyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ahmet Efe, Bursa'da yaşıyorum. Yıldırım İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Müzik dinlemeyi, spor yapmayı ve proje etkinliklerine katılmayı çok seviyorum.